Oğlum nereye bakıyorsun lan bir saattir?
Yengenizle kesişiyorum oğlum.
Ne yengesi lan?
Garson kız bir saattir kesiyor beni var ya. Yedi bitirdi gözleriyle. Şimdi buradan geçsin, numarasını isteyeceğim. Aha geliyor vallahi. Bakar mısınız?
Efendim abi, buyur.
Yok emmoğlu. Sen ne yaptığının farkında mısın Ceylan gözlüm? Keşke arabayla ezseydin beni. Keşke kurşuna dizseydin. Bu piçlerin yanında bana abi dedin. Şimdi bunlar 6 yıl aralıksız bana gülecek biliyor musun? Her ortamda dalga geçecekler. Hiçbir şekilde rahat yüzü yok artık bana. Bir su getir. Başlayın.